Karşımızdaki cehennemi canavar kimdir biliyor musunuz? Türkler arasında asırlarca evvel Kara Şeytan, Şeytan Voyvoda, Kazıklı Voyvoda diye şöhret bulmuş melun zalimin ta kendisidir. Binlerce Türk esirini burada kazığa oturtur, onların ahı arasında mahiyetiyle şarap sofrası kurup şarap içer, zevk eder, dans ederdi. Hatta Türk esirlerinin yarasından dişiyle kopardığı eti meze yaparak şarap içip dans ettiği çok defa görülmüştü. Ali Rıza Seyfioğlu kitabında onu ve onun yaptıklarını böyle tarif ediyordu. Gerçek ismi üçüncü Vlad olmasına rağmen Macarlar ona cellat anlamına gelen Tepeş, kendi halkı olan Romenler ise şeytanın oğlu anlamındaki Drakula, Osmanlılarsa yaptıklarından ötürü Kazıklı Voyvoda demişlerdi. İşte dünya tarihinin gördüğü en cani hükümdarlardan birisi, Fatih Sultan Mehmet'e kafa tutan Kont Drakula'nın hikayesi. üçüncü Vlad bin dört yüz otuz bir yılında Eflak'ta dünyaya geldi. Ancak doğduğu topraklarda çok fazla kalamadı. Henüz çocuk yaştayken babası ikinci Vlad tarafından sadakatinin bir göstergesi olarak Osmanlı Devleti'ne kardeşi Radu ile beraber rehin bırakıldılar. Bu iki çocuk her ne kadar esir olsalar da Eflak tahtının yasal mirasçıları oldukları için kendilerine son derece iyi davranıldı. Sultan ikinci Murat onları kendi öz oğlundan ayırmamış, ileride Fatih Sultan Mehmet olarak anılacak olan Şehzade Mehmet'le birlikte büyümelerine, aynı hocalardan dersler almalarına izin vermişti. Böylelikle Eflak prensleri Vlad ve Radu, Şehzade Mehmet'in çocukluk arkadaşı olma şerefine nail oldular. Bazı kaynaklar bunu bir adım daha öteye götürerek Fatih Sultan Mehmet ve Vlad Drakula'nın bu çocukluk yıllarında kan kardeşi olduklarını bile yazmaktadırlar. Takvimler bin dört yüz kırk yedi yılını gösterirken Edirne Sarayı'na gelen elçi, Eflak'ın Macarlar tarafından işgal edildiği haberini verdi. Vlad ve Radu'nun babası ve annesi burada Macarlar tarafından katledilmiş, tahta Macarlara bağlı olan kuzeni ikinci Vladislav çıkarılmıştı. Elbette Sultan ikinci Murat bu gelişmelere seyirci kalamazdı. Derhal ordusuyla yola çıktı ve Hünyadi Yanoş'u ikinci Kosova Savaşı'nda yenilgiye uğrattı. Ardından yıllardır eğittiği, elinde tuttuğu ve Osmanlı'ya bağlı olan on sekiz yaşındaki üçüncü Vlad'ı Eflak tahtına çıkardı. Lakin Osmanlı birlikleri Edirne'ye geri dönünce genç ve toy olan üçüncü Vlad tahta tutunamadı. Kısa zamanda Macarlar tarafından mağlup olduktan sonra esir edildi.
Onun esir olduğu bu yıllarda çocukluk arkadaşı Şehzade Mehmet tahta geçmiş ve İstanbul'u fethederek Fatih unvanını almıştı. Üçüncü Vlad, bölgedeki karışıklıklardan faydalanarak bin dört yüz elli altı yılında firar etti ve Eflak'a giderek kendi kuzenini devirmeyi başardı. Macarlara karşı kendisini güvenceye almak için de hemen başkent İstanbul'a bir mektup yazarak arkadaşı Fatih Sultan Mehmet'e bağlılığını bildirdi. Hatta Osmanlı'ya ödemesi gereken yıllık vergiyi bir iki sene kadar bizzat kendisi getirdi ve Fatih Sultan Mehmet'le görüşerek dostluklarını pekiştirdiler. Fakat ne olduysa bin dört yüz elli dokuz yılından sonra oldu. O yıl Eflak Prensi ödemesi gereken yıllık vergiyi ödemedi. Macaristan tahtına geçen yeni kral Matthias Corvinus'la yakın ilişkiler kurarak gizliden gizliye ittifak oluşturdu. Hepsi bir yana, düşmanları veya kendi halkı fark etmeksizin insanları acımasız yöntemlerle katletmeye başladı. Bu katletme yöntemlerinin başındaysa kazığa geçirmek geliyordu. Önce babasına ihanet ettiklerini düşündüğü soyluları yemeğe davet ederek hepsini kazığa geçirdi. Sonra ülkesindeki tüm dilencilere ziyafet verdikten sonra hepsinin diri diri yakılmasını emretti. Üçüncü Vlad, çocukluğundan beri içinde sakladığı canavarı dışarı çıkarmıştı. Özellikle Türklere karşı büyük bir kin besliyordu. Kazığa geçirdiği insanların yanında onların can çekişme sesleriyle yemek yemekten keyif aldığı ve bir takım kaynaklarda güçlenmek için kanlarını içtiği dahi yazılmıştır. Üstelik bu insanların hepsini Targovişte Kalesi'nin yanında kazıklara geçirerek kendi tabiriyle burada kazığa geçirilmiş insanlardan oluşan bir orman yapıyordu. Fatih Sultan Mehmet ise o sıralarda Trabzon'un fethiyle uğraşmaktaydı. Üçüncü Vlad ise bunu fırsat bildi. Osmanlı sınırlarına girerek buraları yağmalamaya, Türkleri esir almaya, kazıklara geçirmeye başladı. Padişah olanları duyduğunda çocukluk arkadaşım dediği insanın bu davranışlarına anlam veremedi. Bir elçi heyeti göndererek birkaç yıldır ödemediği vergilerini ödemesini ve İstanbul'a gelerek yaptıkları hakkında açıklama yapmasını istedi. Lakin Eflak Prensi Vlad, yeni adıyla namı diğer Kazıklı Voyvoda, bu elçilerin huzuruna çıkarken başlarındaki sarıklarını çıkarmamalarını saygısızlık olarak gördü ve Osmanlı elçilerinin sarıklarının üstünden kafalarına çiviler çaktırarak onları da kazığa geçirtti.
Fatih Sultan Mehmet son olarak önemli bir devlet adamı olan Niğbolu sancağındaki Hamza Bey'i Eflak'a göndererek üçüncü Vlad'ı İstanbul'a davet etmesini, gelmemesi karşılığında zorla getirilmesini emretti. Padişahın aklında üçüncü Vlad'ı tahttan indirip yerine kardeşi Radu'yu geçirmek vardı. Eflak Prensi İstanbul'a gelirse tahtından ve hatta kellesinden olacağını kestirebiliyordu. Bu sebeple yaptığı bir gece baskınıyla Hamza Bey'i esir aldı ve bir Osmanlı paşası olan Hamza Bey, rütbesini belli etmek amacıyla diğer tüm kazıklardan daha büyük bir kazığa geçirilerek infaz edildi. Fatih Sultan Mehmet'in çocukluk arkadaşı kotasını fazlasıyla doldurmuştu. Fatih'in kırgınlığı ve öfkesi o kadar büyüktü ki Eflak gibi küçük bir vilayetin üzerine tüm gücüyle yürüdü. Takvimler bin dört yüz altmış iki yılını gösterirken İstanbul'dan yola çıkan Osmanlı ordusunun mevcudiyeti yüz elli bin civarındaydı. Kazıklı Voyvoda'nın ise sadece otuz bin civarında askeri vardı. Meydan muharebesine gücü yetmeyen üçüncü Vlad, Osmanlı ordusunun faydalanabileceği her şeyi yok etmeye başladı. Su kuyularını zehirledi, tarlaları ateşe verdi, kendi köylülerinin hayvanlarını bile katlettirdi. Osmanlı kamplarına özellikle geceleri sürekli vurkaçlar yaparak gerilla taktikleri uyguladı. Bunun yanında Eflak topraklarında bulunan tüm vebalı ve cüzzamlı insanları toplayarak hastalık bulaştırmaları için Osmanlı askerlerinin içine karışmaya zorladı. Tüm bunlar Osmanlı ordusunu yavaşlatsa da durdurmaya yetmedi. Kazıklı Voyvoda'nın son kumarı ise Targovişte gece baskını olacaktı. on yedi Haziran bin dört yüz altmış iki gecesi üçüncü Vlad tüm gücüyle Osmanlı karargahına bir baskın düzenledi. Asıl amacı tüm Osmanlı askerlerini yok etmek değil, Fatih Sultan Mehmet'in otağını hedef alarak padişaha suikast düzenlemekti. Hava karardıktan üç saat sonra saldırıya geçen Eflak güçleri ilk başlarda panik yaratsalar da çarpışmalar gece dörde kadar uzanınca Osmanlı birlikleri ilk şoku üzerlerinden atarak üstünlük kurmuşlar ve düşmanı püskürtmeyi başarmışlardı. Osmanlılar on beş bin civarında fazlaca şehit vermiş, ancak üçüncü Vlad firar edenlerle birlikte neredeyse bütün ordusundan olmuştu. Direnecek gücü kalmayınca da topraklarını terk edip Macaristan'a sığınmıştı.
Fatih Sultan Mehmet ve ordusu Eflak'ın başkenti Targovişte Kalesi'ne geldiklerinde ise kapıları ardına kadar açık buldular. Lakin asıl şok edici ve kan dondurucu olay şehrin yanında bulunan kazığa geçirilmiş insanlar ormanıydı. Targovişte Kalesi'nin yanında beş kilometrelik alana yayılmış, içlerinde kadın ve çocukların da bulunduğu yirmi binden fazla insanın kazıklar üstünde cansız bedenleri duruyordu. Bu öyle bir manzaraydı ki savaşa ve ölüme alışkın olan Osmanlı askerlerinin bile kimilerinin gözyaşlarına hakim olamadığı, kimilerinin de dayanamayarak istifra ettiği yazılmıştır. Kazıklı Voyvoda'yı elinden kaçıran Fatih Sultan Mehmet, Eflak tahtına Radu'yu çıkararak başkent İstanbul'a geri döndü. Macaristan'a sığınan üçüncü Vlad burada yine esir edildi. Bu esaret on iki yıl sonra Macaristan Krallığı ve Osmanlı Devleti'nin savaşa tutuşmasıyla son bulacaktı. Osmanlılarla savaşa giren Macarlar ellerinde koz olarak tuttukları bu caniyi tekrar Eflak topraklarına saldı. Fatih Sultan Mehmet derhal gelmiş geçmiş en büyük akıncı beylerinden biri olan Mihaloğlu Ali Bey'i yanına çağırdı ve en seçkin iki bin akıncısıyla beraber üçüncü Vlad'ın peşine düşmesini emretti. Mihaloğlu Ali Bey öyle bir akıncı beyiydi ki Gazavatname isimli eserde Tuna Nehri'ni tam tamına üç yüz otuz kez geçip düşman topraklarına akınlar yaptığı ve bunun bir rekor olduğundan bahsedilir. Divan şairi Nihali Cafer Çelebi esprili bir dille dönemin kahramanı Mihaloğlu Ali Bey'den şöyle bahseder. Mihaloğlu'na uçta sancak verip uç işletme deyü yasak itmek, bana Galata'yı verip şarap içme demeye benzer. Nihayetinde Mihaloğlu Ali Bey işini başarıyla tamamlayarak birkaç ay içinde İstanbul'a Kazıklı Voyvoda'nın kellesini gönderdi. Kesik başı ibreti alem için günlerce İstanbul'da kazığın üstünde dolaştırıldı. Ardından yine İstanbul'da bir yerlere gömüldü. Yani günümüzde Kont Drakula hikayeleriyle ünlenen Kazıklı Voyvoda'nın kafası hala İstanbul'da bir yerlerde gömülüdür.